Poğaça. Gül poğaça, iki yüz elli gram ıspanak, bir buçuk su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı karbonat, bir tutam tuz, aldığı kadar un. Üzeri için bir yumurta sarısı.
Şimdi sırada gül poğaçamız var.
Evet.
Ispanaklı.
Şöyle iki yüz elli e, gram desek evet yeridir.
iki yüz elli gram. Yirmi alayım.
Ispanağı yeşil rengini versin diye şöyle havanda ezdik. Robottan da geçirebilirsiniz. Biz havanda ezdik. Daha doğrusu bıçağını bulamadık e, robotun. <laughs> O yüzden böyle onu yaptık.
Mutfakta çareler tükenmez.
Aynen.
iki yüz elli gram da yoğurdumuz var. Ama hani ölçümüz yine yoksa bir buçuk su bardağına eşdeğer gelir.
Hı hı. Poğaça hamuru çok zaten rahat oluyor.
Poğaça hamuru. Bu çok anaç bir poğaça hamuru. Bunun içine hani ıspanak değil de diğer ne katarsanız çok lezzetli oluyor.
Hı hı.
Bir ana malzeme.
Ispanağı e, pastacılıkta falan çok kullanıyorlar.
Evet.
Böyle ıspanaktan pasta falan yapmışlığımız var hatırlarsanız.
Ispanak kekler, ıspanaklı kurabiyeler.
E, sebebi de çok kokusu olmuyor. Çok güzel bir renk veriyor. Hani gıda boyası kullanmak yerine ıspanakla işi bitirebiliyorsunuz.
Bir su bardağı da sıvı yağımız var.
Hem böyle e, ıspanak sevmeyen çocuklar için senin de dediğin gibi güzel bir alternatif olur böyle renkli renkli poğaçalar okul zamanı.
Aynen. Onun için çok güzel. Rengi onları çok cezbediyor.
Hı hı.
İçinde ıspanağın olduğuna inanamıyorlar. Çok fazla ıspanak tadı da alınmıyor.
Hı hı.
Şimdi buna da tamamız. Çok fazla malzememiz yok.
Yumurta
Yumurtamızı dışına süreceğiz.
ıs- ıspanağı.
Şimdi evet, karbonatımız var.
Hı hı.
Ispanağımızı da atabiliriz. Bir de tuz alacağız şimdi içine. Tuzumuzu alalım. Şimdi
Biz ıspanakla pasta bile yaptıysak şu anda hiç böyle garip gelmemeli.
poğaça yapılması hiç değil. Yani bir kaşık, bir buçuk kaşık da tuz atıyoruz.
Aldığı kadar da un.
Aldığı kadar değil ama ilk başta üç buçuk bardak ideal oluyor. İlk önce onu bir deneyelim.
Yumurtam bir tane de yumurta, tamam.
Yumurtamız üstüne. Sadece üstüne bir tane yumurta sarısını süreceğiz. Yumurtamız yok bunda.
Bak hemen rengini verdi bile, çok güzel.
Evet, çok güzel oluyor.
Biraz ıspanağın da böyle suyu çıktı.
Hı?
O yüzden e,
O yüzden dediğim gibi hani ıspanağa bağlı. <laughs> Korkmadık.
korkma.
Biraz daha unu katabiliriz. Hani tarifte üç buçuk bardak ama o göz kararı artık.
Hı hı.
Yumuşak bir hamur olacak. Çok sert bir hamurumuz olmayacak.
Hı hı.
İstersen yarım bardakla tamamlayalım. Yeterli gibi.
Kaç oldu? Üç mü oldu?
Üçü tamamladık. Sanırım yan-, yarımı da attım. Şunu bir yedireyim.
Sanki şurayı da alacak.
Evet.
Ya o kadar tatlı bir hamur oldu ki bu.
Çok çok güzel bir şey oldu bu.
Gerçek. Sanki içinde Antep fıstığı var.
Tamamdır.
Hamurumuz tamamdır Nursel'cim. Şimdi şeklini verebiliriz. Şurayı bir aralayalım.
Çok güzel bir tarif verdin. Sevdim hamurunu.
Dediğim gibi biraz daha çocuklara yönelik, okul içinde inanılmaz anneler için kolay bir tarif.
Aynen. Elle mi istiyorsun? Elle mi şekil veriyorsun? Bir açacak mısın?
Elle değil, açacağım. Kalıbımıza kesip bıçakla onu keseceğim.
Şöyle.
Altı için biraz un alabilirim ben yine.
Fırını açayım.
Fırını açalım.
Isınsın.
İstersen bana biraz peynir ezebilirsen ya da ben içine peynir koyayım.
İçine peynir mi koyuyoruz?
Peynirimiz burada dışarıda.
Mesela peynir çok aramadım içinde şu an böyle, ya da zeytin de güzel olabilirmiş.
Oo. Oh.
<laughs>
<laughs> Olabilir ama ben zeytine dokunamam.
Nasıl?
<laughs> Kesinlikle dokunamam.
Şey sanki bilerek yaptı. Zeytin, zeytin.
<laughs> İşte ben hani bekliyorum onu demeyin diye.
<laughs> Ya ben zeytin çok severim.
Yok. Hiç dokunamıyorum. Yok.
<laughs> Yeşil zeytin olur, kırmızı zeytin olur.
İlgilenmiyorum. <laughs> Yok. Hmm.
<laughs> Siyah zeytine bayılırım.
Yok.
<laughs> Çok hoşuma gitti. <laughs>
Hayır, çok kötü. <laughs> Yok.
Pazara gittiğimde özellikle zeytincilerin önünde. <laughs>
<laughs> Ben de arkamı dönerek ve burnumu tıkayarak gidiyorum ya.
Neden acaba?
Elleyemem. Onu elleyen birinin elinden bir şey yiyemem. Böyle bir tuhaf oluyorum yani. Kullanamıyorum onu.
Sevgicim herhalde bu sana yeter. Bu arada çok güzel bir peynirmiş, böyle en sevdiğim peynirlerden.
Yeterli, çok bile, aynen.
Normal kahvaltılık bir peynir.
Onu lor peynir olarak da kullanabiliriz. O artık zevke kalmış bir şey.
Aynen, ne severseniz. Bu arada mesela ıspanak suyunu saldı.
Evet.
Ee, yumurta vardı.
O yüzden
Biraz hamur e, tabii çoğalıyor. O yüzden un ölçüsü vermedik. İki tepsi rahat çıkıyor bu tariften.
aynen öyle.
Öyle gözüküyor.
Dört, dört buçuk bardağı buldu sanırım bu gidişle.
Hmm. Ben de sana yardımcı olayım.
Şöyle yuvarlak açıp.
Beraber yapalım. Tam kesmedin galiba.
Yok.
Yonca gibi mi yaptın?
Yani ortasına hafif bir küçük yuvarlaklık bıraktık.
Böyle.
Ya bu şekli aslında çay bardağıyla üç tane yuvarlak kesip üst üste koyup da yuvarlayabiliriz. O şekilde de oluyor. Artık zaman ve görünüş açısından nasıl istenirse. Normal poğaça ne yaptık?
Ne yaptın? Nasıl yaptın? Böyle mi?
Evet.
Şöyle mi?
Öyle yaptık.
O zaman daha peynir alır mı?
Biraz daha koyabiliriz.
Evet.
Alabilir.
Gözüksün de şöyle değil mi?
Hı? Tamam.
Sonra hep üstüne kapatıyor muyum?
Şu karşındaki
Daha da peynir olur bu.
Yani şu,
Şöyle.
evet. Biraz kulakları açıyoruz yerleştirirken. Yani esnetebiliyoruz.
Şöyle de gül yapabiliriz onu mesela, değil mi? Bu durumda.
Tabii. Bir de buradan deneyelim mi?
Nasıl istersen.
Bu tarafından bir bakalım nasıl olacak şu kapı. Hiç denemedim.
Şunu azıcık daha peynir koyalım mı? Kıyak, kıyak yapalım.
Koyalım.
Çok güzel göründü. Çok zevk aldım yaparken. Vallahi böyle oh, bütün stresim gitti.
Görüntü çok güzel.
Demek ki böyle renkli bir şey de yapabiliriz.
Renk.
Başka böyle hmm, biber miber de renk verebilir.
Tabii ki her şey olabilir. Aa, bu tarifte biberlisini de yaptım. Biberi de yine kırmızı biber de, yeşil biber de.
Kırmızı. Hmm.
Yeşil biber de bundan biraz daha açık yeşil oluyor.
Bu tamam şu anda, o kalsın.
Yok, çok yayılmaz, tamam. O zaman yani yok, sıkıştırmayalım.
Şöyle iyi. Ya da ya, sanki yumurta bunu böyle hmm, ne bileyim istemedim yumurta. Bilmiyorum neden. Nasıl gözükeceğini bilemedim şu an ama.
Tamam. Ya deneyelim mi istersen birkaç tanesini?
Yok, hayır hayır, sen zaten koymuşsun nasıl istiyorsan da.
Ay ben deniyorum ama bu dediğin gibi zevke bağlı bir şey.
Hmm, bir şey böyle hissettim. Hani yumurtanın böyle bir k- şeyi oluyor ya.
Kırmızılığı oluyor ya, aynen o yeşil görüntü bozulsun istemiyorsun.
Ha. Bozar mı acaba onu?
Tamam, hadi yarısına sürelim şu birkaç tane, onları sürmeyelim.
Yok, sen normalde sürüyorsun. Güzel oluyor mu?
Sürüyorum bazen de dediğin gibi sürmüyorum. Hani o kırmızılığı veriyor yani.
Hı.
Ama hani böyle alışmışız ya illa poğaçanın üstünde bir yumurta sarısı.
Hı hı.
Tamam mı? Bence sürmeyelim öyle.
Ben dur öyle deme.
Hadi.
Ben ben karışmıyorum. <laughs> Ben karışmıyorum.
<laughs>
Ne istiyorsan yap. Evet.
Yumurtasını aldığı kadar sürelim.
Şimdi bu pişene kadar masamızı da hazırlamış oluruz.
Tamam.
Güzel sunumlarımızı da yapmış oluruz. Sonra sevgili doktorcum gelsin bakalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Ay, aşırı güzel oldu. Çok beğendim.
Çok güzel görünüyor.
Ne güzel tarifler verdin bugün.
Çok da basit bir tarif.
Evet.
Çok pratik. Okul beslenmeleri için de çok ideal bir tarif aslında.
Evet. Siz küçücük bir videosunu izleyin. Ee, küçücük böyle hatırlayın. Yeni açanlar varsa da görmüş olsun. Biz burayı toplayalım. Sonra Gülşah Hanım gelecek, psikologumuz. Pazartesi okullar açılıyor. Okula başlayan çocuklara nasıl davranmalı? Hepsini konuşacağız. Hadi bakalım.